Okan Müderrisoğlu, bir kongre, bir makale, birden çok kandırmaca. Sanki silahların gömüleceği ve siyaset yolunun tercih edileceği sözü hiç verilmemiş gibi. Sanki Rojova dedikleri Suriye'nin kuzeyinde kurulacağını hayal ettikleri kantonal yapıya bel bağlamamışlar gibi. Sanki emperyalist güçlerin hamiliğinde Akdeniz'e açılan sözde Kürt devleti peşinden koşmamışlar gibi. Sanki alan hakimiyeti iddiası ile ülkenin bir bölümünde özerklik ilan etmeyi denememişler gibi. Sanki Çukur-Hendek olayları hiç yaşanmamış, askerimiz, polisimiz Türkiye-Irak-Suriye üçgenindeki kirli tezgahı bozmak için canlarını feda etmemiş gibi. Sanki Kobani olayları bahanesi ile Kandil'in talimatına direnemeyen Selahattin Demirtaş, bölgesel kanlı etnik kalkışmanın fitilini ateşlememiş gibi. Sanki Diyarbakır annelerinin dağa kaçırılan evlatları için verdiği onurlu mücadelenin, acılı bekleyişinin bir değeri yokmuş gibi. Sanki derin A B D, DAEŞ'i bitirme senaryosu altında terör örgütü P K K'nın iki virgül sıfır versiyonu olan Y P G, P Y D üzerinden yeni oyunlar kurgulamıyor gibi. Sanki H D P hakkında kapatma davası açılmasına kadar varan süreçler hiç yaşanmamış gibi. Sanki altılı masa, Kürt kökenli seçmenin oyunu alacağım, diye H D P'ye siyasi kuma muamelesi yapmıyormuş gibi. Sanki iki bin yirmi üçteki seçimde Kandil patentli politik görünümlü aktörler, altılı masayı kullanarak, kurulmasını umdukları karma hükümette yer alma pazarlığına girmemişler gibi. Listeyi uzatmak mümkün. Lakin demokrasi, barış, özgürlük söylemi ağızlarına da davranışlarına da zerrece yakışmayan isimlere, mektuplarına, makalelerine inanmamızı, onlar adına güzelleme yapanlara ikna olmamızı kimse beklemesin. Neymiş, H D P yeni bir danışma kurulu oluşturmuş ve içinde bazı tanınmış isimler de varmış. Neymiş, Türkiye açılımı yapılacakmış. Neymiş, şiddet değil siyaset kanalları tercih edilmeliymiş. Vesaire, vesaire, vesaire. Ana ajanda değişmeyecek, oyuncular değişmeyecek, küresel güçlerin bölgesel planları değişmeyecek, P K K'ya terör örgütü bile diyemeyen zihniyet hiç değişmeyecek, bölgesel meclis, bölgesel bayrak, bölgesel resmi dil, bölgesel kolluk gücü isteyen ayrılıkçı kodlar da değişmeyecek. Ama iklim değişecek, Türkiye değişecek, devlet değişecek, milletin duruşu değişecek, öyle mi? Geçiniz bunları. Böyle karmaşık hesaplara da gerek yok. Zira muhafazakar Kürt oylarının adresi AK Parti, etnik milliyetçi radikal Kürt oylarının adresi H D P olacak, eğer kaldı ise liberal Kürt oyları da DEVA, Gelecek arasında paylaşılacak, o kadar.